Günaydın. Maalesef biz Türk milleti uzun senelerdir Haçlı ve Siyonizmin oluşturduğu bir ideoloji tarafından iğdiş edildik. Tarih kitaplarında ne okuduk? Türkler Araplar tarafından arkadan vuruldu. Sanki İngilizler bizi çok seviyordu da şapur şupur öpüyordu. 600 sene Osmanlı Devleti tüm cihanı adaletle hükmetmiş bir Türk İmparatorluğu olarak baktığımızda bizim iki kişi bir araya geldiğimizde Türkiye'de bugün konuşmamız gereken tek konu biz nerede hata yaptık, ne zaman bu hale geldik ve adaletin tesisi konusunda neler yapabiliriz, nasıl geri dönebiliriz köklerimize, ondan sonra bu Siyonizm ve Haçlı belasından nasıl kurtulabiliriz, bunları konuşmamız gerekirken efendim onlar bizi arkadan vurmuştu, aman bana ne sana ne, öyle bir güzel iğdiş edilmiştir, beynimiz yıkanmış ki Haçlı ve Siyonizm tarafından maalesef şu anda köklerimize geri dönmekte çok büyük zorluk çekiyoruz.